İbrahim bin Edhem Hazretleri önceleri saltanat ve debdebeye düşkün bir hükümdardı. Nitekim bir zaman gece rüyasında acayiplik gördü. Damda birilerini görüp orada ne yapıyorsunuz diye sordu. Rüyasındakiler devemizi kaybettik, onu arıyoruz diye cevapladı. Bunun üzerine İbrahim bin Edhem damda deve hiç aranır mı diye sordu. Rüyadaki zatlar, ey İbrahim, damda deve aranmayacağını biliyorsun da şu yaşadığın dünyevi şatafat debdebe içinde ebedi saadetin aranmayacağını niçin düşünmüyorsun? Bu rüya İbrahim bin Edhem Hazretlerine hayli tesir etti. Ancak bir müddet sonra bunu unuttu ve halinde herhangi bir değişiklik görülmedi. Günlerden bir gün ava çıktı. Pür dikkat avına kilitlenmişti ki uyan diye bir ses duydu. Başta anlam veremedi, sonra bir daha duydu. Aynı ses tekrarlandı, sonra bir daha. Sonra benzer sesler duymaya başladı. Sesler şöyle söylüyordu. Ölüm seni uyandırmadan sen kendin uyan. Bu sesler karşısında şaşkınlığa düşmüştü ki karşısına aniden bir ceylan çıktı. Hemen o nazlı hayvanı avlama heyecanına düştü. Biraz evvel duyduğu sözleri unutup okunu eline aldı, avını takip etti. Nihayet avı yakaladı. Nişanını aldı, tam oku fırlatacaktı ki nazlı ceylan gözlerini İbrahim Ethem'e dikip, "Ey İbrahim, Rahman olan Allah beni avlayasın diye mi seni yarattı?" İşte bu sözün ardından İbrahim bin Edhem baştan ayağa titredi. Gözleri bulut bulut oldu. Atından inip secdeye kapandı. Tevbe edip Cenab-ı Hakk'a yalvardı. Ey lütfu keremi sonsuz olan Allah'ım, benim halime de nazar kıl. Nice zamandır debdebe içinde ömür nefeslerimi ziyan etmişim. Ey Allah'ım, lütfunla gönlümü yıka. Kalbimde muhabbetinden başka bir şey bırakma. Haydi hep beraber bu duaya amin diyelim.